Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın kahvenin yanında ikram edebileceğiniz, un, süt, yumurta kullanmadan, pişirme işlemi yapmadan çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz sağlıklı harika bir atıştırmalık tarifim var. Buyurun hemen tarife geçelim. 250 gram kadar gün kurusu ve kayısım var. Eğer ki evde hurmanız varsa hurmayla da hazırlayabilirsiniz ya da farklı bir kuru yemişle de yapabilirsiniz. Sert olduğu için üzerine geçecek kadar kaynar su döküyorum. Bu şekilde bir 10 dakika kadar bekletiyoruz. Mutlaka yumuşamış olması gerekiyor kayısılarımızın. 10 dakikanın sonunda yeteri kadar yumuşamış oluyor. Eğer çok sertse biraz daha bekleme aşamasını uzatabilirsiniz. Bir çay bardağı yer fıstığı kullandım. Evde yer fıstığı vardı. Fındık, fıstık, ceviz, bunları da kullanabilirsiniz içi için. İri olacak şekilde yer fıstıklarını robottan çekiyorum. Çok fazla ufaltmamaya özen gösterin. Dişe gelir vaziyette bırakmanız gerekiyor. Yumuşamış olan kayısılarımızı da robotun içerisine alıyoruz. Macun kıvamını alana kadar kayısıları da robottan çekiyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Yapıp denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Macun kıvamına gelen kayısıları yoğurma kabının içerisine alıyorum. Yer fıstığı ile birlikte güzelce yoğuruyorum. Dediğim gibi fındık fıstıkla da yapabilirsiniz. Evde hurmanız varsa hurmayla da yapabilirsiniz. Hafiften yumuşatın, robottan çekin, yoğuraraktan şekillendirin. Avcumun ikisini de yağlıyorum. Güzel pürüzsüz şekiller olması için ceviz büyüklüğünde, cevizden ya da biraz daha küçük bezeler kopartıyorum. Dilerseniz yuvarlak bırakabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi köşeli şekilde yapabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde şeklini veriyorum. Kayısı ya da gün kurusunu tek başına genelde çocuklar tüketmiyorlar. Bu şekilde yaptığımda çok çok seviyorlar. Çayın kahvenin yanında da çok şık oluyor bu şekilde. Şimdi çikolatasını hazırlamaya geçelim. Çorba kasesinin içerisine hazırlayacağız çikolata sosunu. Bir paket sütlü çikolataya ihtiyacımız var. Yarım paketten biraz daha az da bitter çikolataya ihtiyacımız var. Çikolataları kasenin içerisine kırıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tatlıdan tuzluya çeşit çeşit tariflerim var kanalımda. Kaynayan suyun üzerine çorba kasesine bırakıyorum. Kaynar su kesinlikle çorba kasesine temas etmesin. Altında kalsın mutlaka. Bir 5 dakika içerisinde çikolatalarımız erimiş oluyor. Demliğin üzerinden almadan güzelce karıştırıyorum. Çikolatalarımız hazır.
Rahat bir şekilde şekillendirebilmek için ben bardağın içerisine alıyorum. Kasedeki bütün çikolatayı da sıyırmaya özen gösterin. Bir adet kürdana ihtiyacımız var. Hazırlamış olduğumuz küplere batırıyoruz kürdanı. Bardağın içerisindeki çikolataya batırıyorum, çıkartıyorum. Biraz çikolatasının süzülmesini bekliyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tabağın içerisine çikolataya batırdığım kayısıları alıyorum. Yapımı çok pratik. O kadar lezzetli oluyor ki mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Yaparsanız da yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çikolatasının süzülmesini sağlayın ki çikolatamız yetsin. Biraz beyaz çikolatam vardı, onu erittim. Değişik şekiller yapmak istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Sizlere fikir olması açısından burayı da çektim. Beyaz çikolatayı erittim. Buzdolabı poşetin içerisine koydum. Bu şekilde sıkıyorum. Kürdan yardımıyla ters düz olacak şekilde çiziyorum. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tek başına bile şık görünen harika bir atıştırmalık oluyor. Atıştırmalıklarım hazır. Buzdolabına kaldırıyorum ve sürekli de buzdolabında bekletiyorum bu atıştırmalıkları. Çikolatasının tamamen donmasını sağlıyorum. Bir 10 dakika beklediğinde çikolatası zaten sertleşmiş oluyor. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntüsü oluyor. Yapıp denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Evde bulunan hurma, kayısı, gün kurusu bunları değerlendirebilirsiniz. Çocuklar bu haliyle çok seviyor. Misafirde çayın kahvenin yanında ikram edebilirsiniz. Görsel olarak çok şık tatlılar. Diyet için de çok çok uygun. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İçini de göstermek istedim sizlere. İç hali de bu şekilde. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.